Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere 52 yıldır ülkenin başındayız. Fethettiğimiz toprakların haddi hesabı yok. Artık İran'dan Bosna'ya kadar çok geniş bir toprak parçasını kontrolümüz altında tutuyoruz. Halktan aldığımız vergi çok ama çok düşük. Yaptığımız anketlere göre de halkımızın mutluluk oranı %99. Yani hem halk refahı hem de ülke menfaatleri açısından inanılmaz bir yönetim koyuyoruz ortaya.
Efendim, izninizle bir sorum olacak. Keremli TV'den Arda ben.
Buyurun Arda Bey.
Efendim, ülkedeki işsizlik oranından haberiniz var mı?
Tabii bu tarz işlerle İçişleri Bakanımız ilgileniyor.
Efendim, ülkedeki işsizlik oranı %80.
Sayın İçişleri Bakanım.
Buyurun efendim.
Ülkedeki işsizlik oranı ne durumda?
Söyleme, söyleme.
Efendim halkımız çok mutlu. Ülkemizdeki insanların %20'si çalışıyor. Çok iyiyiz bence. Anadolu tarafından bakarsak herhangi bir problem yok.
İçişleri ve Ekonomi Bakanlıklarımızı görevden kovuyorum. Çok kısa süre içerisinde işsizlik sorununu çözeceğiz efendim. Şimdi biliyorsunuz İran'ı ele geçirdik, Suriye'yi ele geçirdik, Irak'ı ele geçirdik. Yani bayağı bir toprak aldık. Suriye'deki, Irak'taki halk çalışmak istemiyor. Nargile kafelerde hep görüyorum bu arkadaşlarımızı. Instagram'a giriyorum, Suriyeli arkadaşlarımızın kızlarımızla selfielerini görüyorum. Bunları iş gücüne katacağız. İstihdam sağlayacağız. Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Age of History 2'de Sevr Türkiye'si serimize 7. bölümle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Özellikle bu bölümde bir yandan İtalya, Fransa, İngiltere ülkelerinin üzerine doğru gitmeye çalışırken bir yandan da artık ülkedeki işsizlik sorununu çözmeye çalışacağız dostlar. Ülkedeki işsizlik oranı şu anda %80'lerde, 4.3 milyonluk bir ekonomiye sahip olmamıza rağmen ülkenin şu anda %80'i çalışmıyor. Yani 5.3 milyon nüfusumuz var. %80 tam olarak kaça denk gelir bilmiyorum ama neredeyse bunun sadece 1-1,5 milyonluk bir kısmı çalışıyor. Belki o kadarı bile çalışmıyor abi. Dolayısıyla bu sorunu çözmemiz lazım. Bu sorunu çözmek için de otomatik ekonomik yatırımlar gerçekleştirmemiz gerekiyor. Yani manuel ekonomik yatırımların yerine biraz daha kendimizi otomatik ekonomik yatırımlara vermemiz gerekmekte. Tabii bunun için ekonomik politikamızı değiştirmek için paramızın artıya çıkması lazım. Sivil ekonomide ekonomik politikamızı yönlendirmeye çalışacağız dostlar. Biliyorsunuz bizim toplam kaç tane vasalımız var bilmiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane vasalımız var. Suriye, Özgür Suriye, Irak, Türkiye Doğu Vilayeti ve Gürcistan devletleri. Bu vasal devletlerimizin başkentlerine yine her zaman olduğu gibi ordularımızı yerleştireceğiz. Ama artık ülke iyice güçlendiği için biz de birazcık standartlarımızı yükseltiyoruz. Önceden bütün vasallarımızın başkentinde 5000'er ordu tutarken artık bundan sonra 10.000'er ordu tutacağız. Çünkü artık ülke iyice güçlendi. Bu gücün bir göstergesi olarak da vasallarımızın başkentlerinde az önce de söylediğim üzere 10.000'er ordular tutacağız artık 5000 yerine. Hemen hepsinin başkentlerine yerleştirelim gerekli orduları. Evet, güzel. Neresiydi lan burası? Damaskus. Ha, Şam. Şam'a yerleştirdik. Özgür Suriye'nin başkentine de yerleştirdik. Bağdat'a yerleşti. Tebriz civarlarına, daha doğrusu Tahran civarlarına yine ordumuzu yerleştirdik. Gayet güzel. Tiflis'e de yerleştirdik. Zaten başka bir vasal devletimiz de sanırım kalmadı değil mi?
Aa, bir de şey var lan, burada da var. Doğru, Türk İskoç sömürgesi. Ama oraya 5000'lik bir ordu yeter. Orada 10.000 ordu tutmanın ben pek önemli olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Türk İskoç sömürgesine de 5000'lik bir ordumuzu yerleştirdik dostlar. Bütün ordu yerleştirme işlemlerimiz tamamlandıktan sonra geriye elimizde 340 binlik hala devasa diyebileceğimiz bir ordu kaldı. Şimdi <clears throat> çok seri bir şekilde ekonomik yatırımlarımızı başlatıyor. Bir yandan ekonomik yatırımlarımız devam ederken, yani işsizlik sorununu çözmeye çalışırken, bir yandan da Hırvatistan, ah Almanya, ah Almanya, ah Almanya. Gerçekten yaptın mı bunu yani? Ben buradan Slovenya toprakları üzerinden İtalya'ya sınır kuracaktım ama Almanlar maalesef elini bizden daha çabuk tuttular ve Slovenya topraklarını ele geçirdiler abi. Bu gerçekten kötü oldu bu arada. Neyse bakalım, hele bir Hırvatistan'ı fethedelim de ne yapıp ne edebileceğimize bakacağız. Hırvatistan'ın ne kadarlık bir ekonomisi var? 50.000. Her bir sınıra 10.000 ordu ziyadesiyle yeterli. Yani belki bu kadarına bile gerek yok gerçekten ama yani bildiğiniz üzere bizler ordularımızın böyle çok büyük bir kısmını gereksiz savaşlar için kullanmayı pek sevmiyoruz abi. Ordumuzu böyle savaşlar için yormayı açıkçası pek sevmiyoruz. Bu arada yanlışlıkla 100.000 ordu gönderdim. Tamamdır, o ordu bir gitsin, o orduyu dağıtırız. Aynen öyle. 10.000 ordu bu bölgeye, 10.000 ordu bu bölgeye, geriye kalan orduyu da Ankara'ya geri çekeceğim. Başkentimize geri çekeceğim. Yani sanmayın ki Hırvatların üzerine bu 200.000 orduyla falan gidiyoruz. Öyle bir güce tabii ki de ihtiyacımız yok bizim bu savaşta. Evet, 30.000'lik orduyu Ankara'ya geri çekiyoruz abi. Gayet güzel. Şimdi bir yandan işsizlik sorununu çözerken bir yandan da ülkedeki altyapı sorununu da halletmeyi amaçlıyoruz. Bizim <clears throat> pek çok denize sınırımız var. Karadeniz'e sınırımız var, Ege'ye sınırımız var, Akdeniz'e sınırımız var, Hazar'a sınırımız var. Bunları tabii iyi kullanmak gerekiyor bir yandan da. Mesela Karadeniz'e çok genişçe bir sınırımız olmasına rağmen Karadeniz'e sınırı olan topraklarımızdaki liman sayısı gerçekten çok az. Bu sayıyı tabii arttırmamız gerekiyor. Batum'a da bir tane liman inşa edelim bu arada. Batum da bence bir liman kenti. Gayet güzel. Karadeniz'deki sorun çözüldü. Şimdi Karadeniz'in Balkan bölgesine, Balkan tarafına yine limanlarımızı inşa edelim. İstanbul'un bütün eyaletlerinde zaten liman olmalı kesinlikle. İstanbul öyle bir toprak abicim. Önemli bir toprak. Gebze'ye de yine bir limanı inşa edelim. Gayet güzel abicim, tamamdır. Akdeniz'e kıyısı olan topraklarımıza da yine aynı şekilde limanlarımızı yerleştirelim. Ülkedeki altyapıya önem vermek durumundayız abi. Hatta zorundayız. Bodrum civarlarında da yine bir liman. Çanakkale kesinlikle liman olması gereken bir kent. Bursa yine bir liman. Tekirdağ bir liman. Gelibolu'ya bir liman. Gayet güzel abi. Şimdi Yunan tarafında Ege Denizi'ne kıyısı olan bölgelerimize yine limanlarımızı inşa edelim. Bunlar gerçekten ordularımızı hızlı hareket ettirebilmemiz, yani ülkemizdeki lojistik adına gerçekten önemli hamleler dostlar. Aynı şekilde yine buradaki denizin adı neydi ya? Dalmaçya, Dalmaçya kıyıları ama buradaki denizin ismini unuttum ben şu anda. Ne deniziydi ya burası?
Unuttum abi. Denizin ismini unuttum gerçekten. Şaka gibi. Hemen bakacağım abi, bir dakika. Tamamdır abi, baktım hatırladım. Adriyatik Denizi. Adriyatik Denizi'ne kıyısı olan topraklarımıza da yine limanlarımızı inşa etmemiz bizim için önemli. İonya yine liman inşa edilmesi gereken bir kent bence ama buralarda galiba denizle bağlantıyı yapmayı unutmuşuz. Bu yüzden şu anda buralara liman inşa edemiyoruz. Mora Yarımadası'nda da bir tane liman yeterli. Tamamdır abi, güzel. Bir tane de Girit'e. Girit'te zaten varmış. Güzel, tamam. Kıbrıs'ta var mı? Kıbrıs'ta bir tane var. Kuzeyinde hiç yok. Kuzeyinde de bir tane inşa edelim. Gayet güzel abi, tamam. Şimdilik bu kadar liman yeterli. Ülkemizin dört bir yanını, denize kıyısı olan neredeyse bütün topraklarımızı limanlarla donattık dostlar adeta. Şöyle bir hatta binalar menüsüne girersek bence göreceğiz. Daha iyi göreceğiz ne kadar yere inşa ettiğimizi. Yani evet, buradan çok anlaşılmıyor ama bayağı bir yere liman inşa ettik abi kesinlikle. Artık Hırvat Savaşı'na her şeyimizde hazırız dostlar. Hırvatistan Savaşı'mızı ilan ediyoruz. 5 tur boyunca savaş hazırlıklarımız devam edecek. Ardından kendimizi Hırvat Devleti ile savaşta bulacağız. Irak'la ilişkilerimizi geliştirelim. Özgür Suriye ile ilişkilerimizi geliştirelim. Gürcülerle gerek yok. İran'la da geliştirelim. Tamamdır abi, gayet güzel. Ben bunların hiçbirinden vergi almıyorum değil mi? Aynen öyle. Güzel abi, harika. Her şey kontrolümüz altında. Bir de şu işsizlik sorununu ülkede çözdüğümüzde her şey kesinlikle daha da güzel olacak. Şu anda %79,5'a kadar düşürmeyi başarmışız işsizliği. %0,5'lik bir düşüş var yani işsizlik oranında. Gayet güzel. Evet, Hırvatlarla aramızdaki savaş an itibariyle başladı. Hemen saldırı planına da geçelim. Dört bir yandan saldırıya geçelim bakalım Hırvat devletine karşı. Evet güzel. İlk iki saldırımız gayet başarılı oldu. Harika bir başlangıç yaptık harbe. Aynı şekilde devam edersek zaten kısa bir süre içerisinde Hırvat topraklarının tamamı kontrolümüz altında olacak. Bu arada şu bölgede Banja Luka toprağında Hırvatlar ciddi bir orduyla geldiler karşımıza. Onları o bölgede durdurmamız, engellememiz gerekiyor. Devam edelim. Gayet güzel. Öyle bir orduyla çıktık ki abicim o bölgede onların karşısına, artık bize karşı o bölgede direnmeleri neredeyse imkansız. Şimdi oraya 3 bir yandan saldırımızı yapıyoruz. Yaklaşık olarak 50 binin üzerinde bir orduyla. Başarısız oldu bu arada ama bir saldırıya daha dayanacak güçleri kesinlikle kalmadı Banja Luka toprağındaki ordunun, garnizonun. Gayet güzel abi, evet. Banja Luka'yı düşürdük. Harika haber. Yani Hırvatistan'ın adeta bir direniş kalesi haline gelmişti Banja Luka toprağı. Şimdi de sıradaki hedefimiz Zagreb. Başkentlerini düşürerek onlara büyük bir hasar vermeyi amaçlıyoruz. Evet, Zagreb'de düştü zaten, Hırvatistan'da tamamen kapitüle edildi bu fetihle beraber. Evet, 92 yıldızda tamamını ele geçiriyoruz Hırvat topraklarının. Ordularımızı yeniden başkent Ankara'ya doğru artık gönül rahatlığıyla çekebiliriz Banja Luka'daki bütün ordularımızı. Gayet güzel. Şimdi yatırımlara verdiğimiz parayı keselim. Harika, ordumuzu başkente çektik. Hala 315 binlik bir ordumuz var. Gayet yüksek sayıda bir ordumuz var yani. Hırvatistan'da aldığımız topraklarda asimilasyonları başlayalım seri bir şekilde. Gayet güzel efendim. Her şey şu anda bizim adımıza gerçekten muazzam ilerliyor. İşsizliği yine bir yandan kontrol edelim. %79.2 harika. Şimdi birazcık daha ekonomik yatırım gerçekleştireceğiz. Bakalım. 79.1.
78.8. Böyle böyle gerçekten hızlı bir şekilde ülkedeki işsizlik oranını iyice düşürmeye çalışacağız dostlar. Şimdi artık bizim İtalyanlarla bir sınır kurma olasılığımız ortadan neredeyse kalktı. Dolayısıyla İtalyanlara direkt olarak deniz çıkarmalarıyla bir şekilde bir mücadele gerçekleştirmeye çalışacağız İtalyanlara karşı. Kendilerinin ekonomisi 565 bin, aynı zamanda Libya ile savaştalar. Eski sömürgelerini geri almak istiyorlar, Libya topraklarını. Zamanında Libya ile Rusya devleti bile savaştı. Rusya bile Libya'nın tamamını alamadı abi. Hala da savaştalar bak. Hala da Rusya ile Libya savaştalar ve bu savaş 7 yıl 7 aydır devam ediyor. İtalyanlarla Libya 1 yıldır savaştalar sadece. Yani 7 yıl boyunca Rusya'ya direnen Libya devletini sen ele geçiremezsin. İtalya. Öyle bir hayalin olmasın. Bu arada bu Libya'da ne var lan? Lan Rusya gelmiş, İtalya gelmiş, adamı 10 senedir ele geçiremiyorlar. Gerçekten bu Libya'da bir büyü var, bir sihir var galiba. Tam olarak anlamadım ama adamları ele geçiremiyorlar abi. Hemen şöyle bakalım. Güzel, işsizliği %76'ya kadar düşürdük. Sürekli olarak bir yandan savaşırken bir yandan da işsizliği düşürmek adına ekonomik yatırımlar gerçekleştireceğiz dostlar. Bu serinin en azından geri kalanı tamamen böyle devam edecek. Şimdi İtalyanlara karşı en azından bir 600 binlik bir orduya ihtiyacımız kesinlikle var. Dolayısıyla istihdamlı bir nüfus menüsünü açmanın vakti zamanı geldi. Atina ve civarlarından, Balkan topraklarımızdan güzel nüfuslar çıkıyor, güzel ordular çıkıyor. Bu bölgedeki nüfusu iyi değerlendireceğiz. Bu bölgeden ordular getireceğiz ve İtalyanlara çıkarmalarımızı atacağız dostlar. Bu arada önümüzdeki günlerde sevgili Max Marin'le Age of History 3'ü değerlendireceğimiz, yorumlar yapacağımız bir video kanalda olacak dostlar. Sizlerin huzuruna sunacağız efendim videoyu. Şimdi biliyorsunuz Max Marin hani Paradox oyunlarının tillahı olmuş bir adam. Senelerdir bu oyunların videosunu çekiyor. Böyle bir insanın tabii Age of History 3 gibi bir oyun değerlendirmesi de bence önemli. Nasıl değerlendirmeler yapacağını açıkçası ben dahi şu anda merak ediyorum. Daha yapmadık, videoyu hazırlamadık. Ben bile merak ediyorum açıkçası şu anda. O yüzden güzel bir video karşınızda olacak efendim. Sizlere de kanalın bildirimlerini açmanıza, abone olmanızı öneririm. Böylece en erken şekilde videodan ve gelecek diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Hemen ordularımızı bir araya getirelim. Toplamda 126 binlik bir ordu toplamışız. Ankara'daki ordumuzla birleştirdiğimizde toplam ordu sayısı 441 bine geliyor ama bizim amacımız, hedefimiz bildiğiniz üzere toplamda 600 bine yakın bir ordu. Dolayısıyla biraz daha ordu basım işlemi gerçekleştirmemiz gerekiyor. En iyisi ben burada videoyu bir durdurayım. Ordu basım işlemlerimizi gerçekleştirelim. Sonrasında 600 binlik bir orduya eriştiğimizde kaldığımız yerden devam edelim dostlar. Evet dostlar, ordu basım işlemlerimizi gerçekleştirdik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ordularımızın tamamını Bulgaristan'ın eski başkenti Sofya'da topladık ve şu anda toplam ordu sayımız 577 bine kadar ulaştı. Yani çok ufak 23 binlik bir ordu basım işleminin sonucunda ordu sayımızı amaçladığımız 600 bin sayısına ulaştırmış olacağız dostlar. Hemen şöyle biraz daha getirelim ordu. Evet, birazcık fazla oldu galiba.
2146'yı terhis edelim. Gayet güzel. Toplamda 600 binlik bir orduyla İtalyan harbine her şeyimizde hazırız dostlar. Gerçekten yıllar yıllar sonra bakın yıl 2081'e geldi. 2023'te bu seriye başladığımızda İtalyanlar Akdeniz'in şu kısmını dostları İngilizler, Fransızlar, Ermeniler, Yunanlarla beraber kontrol ediyordu. Şimdi ise gün geldi, devran değişti. Artık İtalyanlar bizim topraklarımızı kontrol etmiyor. Tam aksine biz onların topraklarını kontrol edebilecek bir güce eriştik. Dolayısıyla gerçekten dediğim gibi gün geldi, devran değişti. Artık biz İtalyanların üzerine seferimizi gerçekleştireceğiz. İtalyanlar hala Libya ile savaşta mı? Hayır değil. Libya Ruslarla hala savaşta. Ruslar zaten artık herhalde vazgeçti, yani ele geçiremiyorlar çünkü. Bu tabi Rusların Libya ile sürekli olarak 7 yıldır 10 yıldır savaşta olması bizim için bir artı. Çünkü bu Rusların savaş yorgunluğunu arttıran bir etken. Nereden baksanız, olayın neresinden baksanız Ruslar da bizim için potansiyel bir düşman abi. Dolayısıyla Rusların sürekli olarak savaşta kalıp kendi savaş yorgunluklarını kendi elleriyle arttırmaları bizim için bir artı. Bakın yine saldırı yapıyorlar. Yine başarısız gördüğünüz üzere. Evet, bu sefer bir toprağı almayı başardılar. Yine atıldılar adadan. Topraktan daha doğrusu. Gayet güzel. Şimdi dediğim gibi bir yandan İtalyanlarla harp verirken bir yandan da işsizliğimizi düşürmek adına hamlelerimizi gerçekleştireceğiz. Şu anda %80 olan işsizliği %75'e kadar düşürdük kısa bir süre içerisinde. Daha da düşecek bu işsizlik, merak etmeyin. Şimdi ben İtalyanlara nereden giriş yapayım? Ekonomileri en çok nerede yoğunsa oradan giriş yapacağım. Bak 194 bin, yani 200 bin ekonomi şurada, 54 bin ekonomi burada. Sadece şu iki toprağı aldığımda İtalyanların ekonomisinin yarısını hiç etmiş oluyorum abi. Yok etmiş oluyorum. Dolayısıyla bence çıkarmayı atacağım yer belli. Bir de nüfuslarına bakacağım. Nüfuslarının en yüksek, en yoğun olduğu bölge. Şimdi şu bölgelerin çok iyi, mesela 362 bin nüfus var. 221 bin nüfus var. Tamamdır abi. Yani 3 adet, hatta 2 adet ana bölgeden çıkarmamızı atacağız. 300 bin ordu buradan çıkarma atacak. 300 bin ordu da buradan çıkarma atacak. Gayet güzel. Çok iyi abi. Şimdi savaşımı ilan ediyorum abi. Gerçekten bu arada heyecanlı bir savaş olacak ama İtalyanlarla Almanların arası iyi. Bak bu birazcık sıkıntı mesela. Bu birazcık sıkıntılı bir durum. Bu arada vasallarımıza bir göz atalım. Güzel, özgür arzusu yok. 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 Bunun da yok. Ama ilişkilerimiz birazcık düşmüş Türkiye Doğu vilayetiyle. Onlarla ilişkilerimizi geliştirelim. Hepsiyle geliştirelim. Gayet güzel. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz abi? Şöyle bir şey yapacağız. Biz birazcık daha ordu basım işlemi gerçekleştireceğiz. Peki ne için? Tabii ki de Slovenya önlerine ordularımızı yerleştirmek adına bu ordu basım işlemlerini gerçekleştireceğiz. Zira İtalyanlar Almanlardan askeri erişim izni alıp Slovenya toprakları üzerinden Balkan vilayetlerimize girebilirler. Bunları öngörmek lazım, ileri görüşlü olmak lazım. Böyle bir tehlike varsa erkenden sezip bu tehlikeyi ortadan kaldırmak lazım pek tabii ki. O yüzden şimdi Balkanlardan bir tabur ordu basım işlemi daha gerçekleştiriyorum. Bunlar Slovenya önlerinde savunma yapacak olan ordularımız olacak.
Hemen seri bir şekilde ordularımızı bir araya getirelim. Şundan eminim, savaşa girdiğimiz anda 10 turdan itibaren, yani savaş başladıktan 10 tur sonrasına kadar İtalyanlar %90 Almanlardan askeri erişim izni alırlar abi. Dolayısıyla oradan çıkarma kesinlikle gelecek yani. Bu kaçınılmaz neredeyse. Bunun için bir süreliğine vasallarımızın başkentlerindeki ordularımızı da seferber edeceğiz abi. Onları da çekeceğiz. Onları da bu savunmanın içerisine katacağız. Gayet güzel. Hepsini çektik galiba. Harika. Toplam kaç ordu çıkıyor buradan? Çok iyi abi. 50 binlik bir ordu çıkıyor. Muazzam. Paramız bayağı bir eksiye düşmüş. Onun hemen bir artıya çıkması için. Bir dakika, ben niye eksideyim şu anda o kadar? Oğlum benim askeri harcamalarım o kadar yapıyor mu ya? Aa! Baya baya savaş boyunca ekside kalacağız yani. Vay be, bunu hiç düşünmemiştim abi ben. Bunu hiç düşünmemiştim gerçekten. Demek ki İtalyan Harbi boyunca, İtalyan Savaşı boyunca paramız ekside kalacak. Yani bunu nasıl düşünemedik ya? Ama ben yani bu kadarlık bir ordunun benim %90'lık harcamaya sebep olacağını tahmin etmiyordum açıkçası. Oğlum biz çok güçlüyüz lan. Bizim 1,5 milyon ekonomimiz var. Gerçi 750 bin ordu bastık ya. Şimdi bir yandan da yani insana normal de geliyor açıkçası. Neyse ya, zaten İtalya'yı ele geçirdiğimizde hiçbir tehlike kalmayacak abicim geriye. 11 tur boyunca İtalyanlara savaş hazırlığı sürecimiz devam edecek. Sonrasında da İtalyanlarla kendimizi harpte bulacağız. Bu arada ordularımız denizde olduğu için de o kadar eksi de olabiliriz abi. Yani bundan da kaynaklanıyor olabilir kesinlikle. Şimdi şu anda savaş başladı, evet. Yıllar yıllar sonra 2023'ün üzerinden nereden baksanız 60 yıla yakın bir süre geçmişken İtalyanlara savaşımızı ilan ettik abi. Gerçekten benim için heyecan verici bir an. Şimdi 400 binlik bir ordu bu bölgeye çıkacak. 400 bin. Pardon. Ha, ben 600 bin ordu var zannediyordum. 200 bin ordu buraya çıkacak. 100 bin ordu buraya çıkacak. Sen de direkt Savona toprağına çıkacaksın. Çünkü az önce de söylediğim gibi bizim şu bölgeleri ele geçirmemiz gerekiyor. Gördüğünüz şu toprakları ele geçirmemiz gerekiyor abi. O bölgelerde çünkü yine söylediğim gibi inanılmaz bir nüfus var. Yani buradan çıkarma atan 300 binlik ordumuzun hedefi Turin ve Bolzano-Bozen toprakları. Bu iki toprağı ele geçirirsek ve bu toprakları da ele geçirirsek İtalyanların ne ekonomisi kalacak ne nüfusu kalacak. Gerçekten hiçbir şeyleri kalmayacak abi. O yüzden umarım hızlı bir şekilde Turin toprağını ele geçirebiliriz. Gerçekten bu bizim için önemli. Evet, ilk çıkarma başarılı, ikinci çıkarma başarılı, üçüncü çıkarma da başarılı. Harika bir başlangıç. Hemen buradan devam edelim. 250 binlik bir orduyla devam edelim abi. Başarılı. Şuradan da 220 binlik bir orduyla devam edelim. Turin toprağını böylece ele geçirmiş olacağız. Gayet güzel ve Turin düşer mi hocam? Turin de düştü, harika. Şu anda İtalyanların nüfusuna öyle bir zarar verdik ki gerçekten. Yani inanılmaz abi. Gerçekten muazzam bir zarar verdik. Şimdi nüfus haritasına bakıyorsun. Turin toprağı artık biz de 322 bin nüfuslu bir toprağı elimize geçirdik abi. Şimdi buradan Bolzano'ya doğru 100 binlik bir ordu göndereceğim. Turin'i 100 bin ordu koruyacak. Bolzano'yu da 100 binlik bir orduyla ele geçirmeye çalışacağız.
Tamam, aradaki toprakları alabilirler, sorun yok. Benim İtalyanların ordu basabileceği toprakları ele geçirmem lazım. Harika. Şimdi bakalım tekrar bir nüfus haritasına. İtalyanların artık yani 51 bin nüfusu var artık. En yüksek nüfusa sahip topraklarının. Çok iyi abi. Muazzam. Oo. 432 bin ordu. Evet. Yanlış görmediniz, yanlış duymadınız dostlar. 432 binlik bir ordu az önce bize karşı bir saldırı gerçekleştirdi. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Aa, liman da mı yok burada? Evet, benim de param yok. Harika. Harika. Gerçekten harika. Ya ben buradaki orduyu buraya getiremiyor muyum? Oğlum koca İtalya'da bir tane liman yok mu lan? Adamların bir tane limanı yok. Şaka gibi bir tek burada limanları var. Şaka mı lan bu? Vallahi ciddi ciddi İtalya'da liman yok. Oğlum siz ne yaptınız lan? Bir tane liman inşa etmemişsiniz lan ülkeye. Vay arkadaş ya. Şimdi buradaki orduların hepsini buraya getir abicim. Hepsini. Anlaşılan o ki bunlar Almanlardan asker erişim almayacaklar. Hepsini oraya getir. Gayet güzel. Buradan da saldırılarımıza devam edelim, tamam mı? Buradan saldırılara bir süreliğine devam. Şöyle bir şey yapacağım. Bu bölgede o 430 binlik orduya karşı savunma gerçekleştirmeye çalışacağım. Artık ne kadar mümkün bilmiyorum. Hatta bence mümkün değil. Ama gerçekleştirmeye çalışacağız abicim. Bütün ordularımızı adeta seferber edeceğiz hatta bunun için. Hemen şöyle ordularımızla bir saldırılarımızı gerçekleştirelim. Yani İtalyan Harbi'nin bu kadar zorlamasını açıkçası evet saldırdılar, aldılar da bu arada. Maalesef bizim oradaki 90 binlik ordu puf oldu. Yapacak bir şey yok. Tamam, şuradaki cepheleri bir birleştirelim bakalım. Burayı da ele geçirelim hemen. Venedik'i de ele geçirelim. Bunlar önemli topraklar. O zaman buradaki ordular oraya gitmesin abicim. Hiç gerek yok. Yani oraya gitmesinler. Yine gelecekler ama o bölgeye gitmeyecekler. Başka bir bölgeye ben onları yönlendireceğim. Hemen şimdi şöyle ordularımızın tamamını dediğim gibi iptal edelim hareketlerini. Hepsini Mantova toprağına yollayalım abicim. Montova toprağına. Aynen öyle. Hepsi bu bölgeye gelsin. Hem daha kısa bir süre içerisinde bu bölgeye gelebilirler. Gayet güzel. Geriden zaten 74 binlik bir ordu geliyor burada. Tamam. Şimdi devam edebiliriz abicim galiba. Devam edelim. Evet, başarılı başarılı. Aslında saldırılarımızın çoğu da başarılı oluyor ama yani İtalyanların o bölgedeki o 400 binlik ordusu maalesef bizi çok korkutuyor. Yapacak da bir şey yok yani. Orduyu nasıl durduracağımızı açıkçası hala bilmiyorum. Ama elimizden geleni de deneyeceğiz abi gerçekten. Elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışacağız. Evet, Montova'yı ele geçirdik. Harika haber. Devam etsinler, gelsinler yine Montova'ya doğru. Çok iyi. Şimdi bu orduların hepsini de yani o kadar karman çorman görünüyor ki şu anda. Bu arada benim haritayı bir çarpı 5 scale'a almam lazım kesinlikle. Sen nasıl deniz ordu çıkardın lan? Senin nerede limanın var? Burada mı var? Roma'da var değil mi? Evet, bir tek Roma'da limanları var. Oradan denize ordu çıkardılar abi. Yani gerçekten inanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. Şimdi dediğim gibi benim haritayı bir çarpı 5 scale'a almam lazım. Hemen haritayı bir çarpı 5 scale'a alayım. Sonra kaldığımız yerden devam edelim abi.
Evet dostlar, haritayı çarpı 5 scale aldım. Artık eyaletler daha rahat şekilde görülebiliyor gördüğünüz üzere. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şurada ne kadarlık bir ordu var? 14 binlik bir ordu var. Tamam. Montova'ya zaten epey bir ordu geliyor. Şimdi ben artık bu saatten sonra savunma planına geçiyorum abicim. Savaş planından savunma planına geçiyorum. Param olmadığı için maalesef kale inşa edemiyorum ama bu elimizdeki orduyla savunma planına geçerek İtalyan ordularını durdurmaya çalışacağız. Bu arada hala da ordu geliyor yani. Bu kadar ordu yok. 60 bin ordu daha geliyor Montova toprağına doğru. Şimdi ben Montova'daki ordumun 40 binlik bir kısmını buraya doğru sevk edeceğim abi. Aynen öyle. Montova'ya çünkü zaten ordu geliyor az önce de söylediğim gibi. Aa, bu arada biz şurayı boş bırakmışız lan. Ha tamam, 15 bin ordu oraya geldi ama Montova'daki ordumun 30 binini de buraya sevk etmem lazım benim. Gayet güzel. Şimdi 86 binlik bir ordu o bölgede. 178 bin ordu bu bölgede. Oha. 178 bin ordu mu? Hocam çok fazla be. Yani 160 bin kaldı şu anda geriye ama çok fazla yani. Ben o orduyu nasıl durduracağım bilmiyorum. 84 bin de buradan saldırıyor. Yani inanılmaz sayıda orduları var. 24 bin buradan geliyor. Ben bunları nasıl durduracağım be? Ben bunları nasıl durduracağım be? Ya çok fazla, hani her tarafta orduları var. Tek bir bölgede de değil. Gerçekten her tarafta orduları var adamların. Dediğim gibi 40 binlik orduyu bu bölgeye doğru sevk ediyorum. 40 bini şuraya kaydıralım. Bu 40 bin burada kalsın. Aynen buraya kaysın ya da aynen öyle. Tamam. Bir şekilde böyle elimizden geldiğince savunmaya çalışacağız. Yani barış antlaşması teklif etsem zaten muhtemelen kabul edilmeyecek. Onu az çok biliyoruz abi. Yine de deneyelim şansımızı. Yani şansımızı denemekten de zarar gelmez açıkçası. Bir şansımızı Aa, kabul edildi lan. Muazzam, harika. Yani İtalyanların en yüksek nüfusa sahip iki tane toprağını ele geçirdim ben şu anda. Turin ve Bolzano Bozen toprakları. Harika. Oğlum ben buralardan bir ordu basarım. Bir ordu basarım. Oğlum 320 bin nüfustan bahsediyoruz lan. İnanılmaz ordu basarım ben oralardan. Harika haber. Şimdi sadece tek bir sıkıntımız var. Hocam ben bu orduyu buradan nasıl çıkaracağım? Benim param yok. Neyse, paramızın artıya çıkmasını bekleyebiliriz ya. Büyük bir sorun değil bence bizim için. Şu Almanlarla ilişkilerimizi geliştirmek istiyorum ama çünkü bu adamlar bana savaşı ilan ederse çok büyük sıkıntı çekeceğiz abi. Heriflerin 8,5 milyon nüfusu var. Gerçekten büyük sıkıntı çekeriz abi. Her neyse, paramız artıya çıktıktan sonra da şuraya Venedik'e bir liman yaparız. Ordularımızı Ankara'ya çekeriz. Şu anda çekemiyoruz çünkü. Yani Fransa'da liman var mı? Fransa'da liman var. Fransa bana askeri erişim verir mi? Verir bence. 125 tur askeri erişim alalım kendilerinden. Gayet güzel. Şimdi ordularımızı Ankara'ya çekebiliriz. Hemen çekelim. Seri bir şekilde. Gayet güzel. Oğlum bayağı büyük bir zafer lan bu. Paramız artıya çıktığı anda da asimilasyonlarımızı başlatırız. Gayet güzel. Evet, şu an zaten artı 70 bin gelirimiz oldu abicim bir anda. Şimdi hemen asimilasyonları da başlatalım.
Vallahi harika. Yani şu Turin ve Bolzano Bozen toprakları gerçekten artık benim altın topraklarım. Çünkü nüfus haritasına baktığında artık ülkemin en yüksek nüfusa sahip iki toprağı bunlar. Ya Turin'den çıkacak orduyu hayal edebiliyor musunuz abi? Şu an %9 asimilasyonla 2500 ordu çıkıyor Turin'den. Ya gerçekten ben tahayyül edemiyorum şu an oradan çıkacak orduyu. %40 asimilasyonla 6000 ordu çıkıyor. Gayet güzel. Bir yandan şöyle ekonomik yatırım da yine gerçekleştirelim. İşsizlik oranı %77'ye yükselmiş yine. Şu an %50 asimilasyon 10.000 ordu çıkıyor. İnanılmaz. %100 asimilasyonla çıkacak orduyu hayal edemiyorum. Her neyse yavaştan dilerseniz dostlar bu bölümü burada artık noktalayalım. İtalya'ya çok ciddi bir hasar verdik ve bir sonraki İtalya Savaşı, önümüzdeki İtalya Savaşı gerçekten çok daha kolay geçecek bizim adımıza. Bakalım bizi bir sonraki bölümlerde, bir sonraki bölümde neler bekliyor efendim, hep beraber göreceğiz. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Eğer video beğendiyseniz bir like atmanız yeterli. Aynı zamanda açıklamadaki linkten de Discord sunucumuza katılabilir ve Instagram hesabımı takibe alabilirsiniz. Videoya bir beğeni atmanız gerçekten çok önemli bizim için. Bir dahaki bölümlerde, yayınlarda, videolarda görüşmek üzere. Şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın efendim. Bay bay.